Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T Minecraft'ta Command Block alıyoruz. Evet arkadaşlar. Var. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya gir, dur. İlk önce buraya bunu yapıyorsunuz. Sonra give yazıyorsunuz. Arkadaşlar. Sonra boşluk bırakıyorsunuz. Sonra da şey yapıyor. Ne diyordunuz? Ne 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 neydi? Ha. Sonra buraya yine giriyorsunuz. Bu buna tıklıyorsunuz. Sonra P'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Command yazıyorsunuz. Command İngilizce yazıyorsunuz bunu. Türkçe yazmayın, İngilizce yazın. Sonra block. Aa, hayır. Bir dakika. Buraya alt R koyuyoruz arkadaşlar. Alt R. Alt R koyuyoruz. Sonra arkadaşlar block. Block yazıyoruz. İngilizce. Block. Sonra buraya buraya tıkladığımızda envanterimize Command Block geliyordur. Bunları size göstermek için yaptım. Görüşürüz. Bay bay.